Atlar start hakemi emrine girdi. Start verildi ve Ankara Kalesi koşusu başladı. 8 numaralı Kinova 2,5 boy kadar, 7 numaralı Hot Chocolate da 1,5 boy kadar oyalandılar. İç kulvardan hemen öne atak yaptı. 5 numaralı Good Curry liderliği aldı. 4 numaralı Gold Foot'un 1,5 boy kadar önünde koşuyu sürüklemeye başladı. Dışarıdan 3 numaralı Glowing temposunu arttırdı. 1,5 boy kadar geride 1200 geçirken 4. ile 11 numaralı Ömer in My Heart girdi. Hemen ortalarda 6 numaralı Hasiyaz'ı izliyorum. Dış kulvara 10 numaralı King Serkan geldi. Bariyerinde 9 Spartaküs 1000 lirayı geçirdi. 2 boy kadar geride 1 numaralı Bad Wolf, 2,5 boy kadar geride 2 numaralı Cougar, 4 boy geride 7 numaralı Hot Chocolate, 3 boy kadar geride grubun sonunda 8 numaralı Kinova 800 metre start yerine doğru 2 boy farklı liderini koruyor. 5 numaralı Good Curry ikincide 3 numaralı Glowing girmeye çalışıyor. Bariyerinde 4 numaralı Gold Foot'un gayretleri var. 1,5 boy kadar geride. Dış kulvardan 11 numaralı Ömer in My Heart'ın ataklarını izliyorum. Onun dışında da 10 numaralı King Serkan var ve son viraj dönüyor düzlüğe, bariyer dibine. Yakın dönme avantajda 2 boy kadar 5 numaralı Good Curry önde çıktı ortadan, 4 numaralı Gold Foot'un gerilerden 11 numaralı Ömer in My Heart'ın, onun 1,5 boy kadar gerisinden de 10 numaralı King Serkan'ın gayretleri var. Son 200'e doğru gidildiğinde vitesi birden artırdı. 5 numaralı Good Curry farkı 5 boya kadar çıkarttı. 2 numaralı Cougar içeriden yürüdü. İkinciliğe girdi. 5 numaralı Good Curry'nin peşine geldi ama 4 at boy kadar 5 numaralı Good Curry önde. Ankara Kalesi'ne çıkan 5 numaralı Good Curry oluyor. 2 numaralı Cougar ikinci. Üçüncü 7 numaralı Hot Chocolate. Dördüncü de 10 numaralı King Serkan oldu. Evet değerli yarışseverler, açık grup 1 Ankara Kalesi koşusunu kazanan safkan Sayın İsmail Hadioğlu'nun 5 numaralı Good Curry'si oldu. Halis Karataş'la potayı buldu.